Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda A Soul's Bane görevini göstereceğiz. Görevi başlatabilmek için gerekenler hiçbir şey. Görevi yapabilmek için ise çok fazla combat içerdiğinden dolayı aşağı yukarı level 30 tier setlere sahip olursanız faydalı olur. Ve tabii yine combat içerdiği için food da lazım olacaktır. Özellikle kozmetik eşyalardan, hani bu Anger serisi olarak geçiyor silahlar. Eğer hoşunuza gitmiyorsa görevin hiçbir kayda değer ödülü olduğunu söyleyemem. Görevin başlatma yerine en yakın ışınlanma alanı Arkeoloji Dig Site. Oradan Launa diye bir yaşlı teyze var. Onunla konuşmamız gerekiyor gidip. Hemen Rift'in orada. Teyze çocuğunu kaybetmiş. İşte çocuğunu bulmamızı istiyor ve bu Rift'in altında olduğundan şüpheleniyor. Biz de ona yardım etmeyi teklif ediyoruz. İçeri girince küçük bir sinematik çıkıyor arkadaşlar. Görevin bu aşamasında 4 tane silah var silahlıkta bulunan. Bir tane sword, bir tane spear, bir tane maul, bir tane de battle axe. Bunların hepsini ben ekranda hangi hayvanı öldürdüğünü yazdım. Her biri birebir sadece o hayvana hasar verebiliyor. Diğer hayvanlara hasar veremiyor. Ha bu arada leveliniz düşükse çok önemsemeyin. Çünkü çok yüksek vuruyorsunuz bu silahlarla. Hedefimiz bu hayvanlarla öldüre öldüre oradaki barı doldurmak. Barı doldurduktan sonra cinnet geçireceğiz. İşte o cinnet geçirme anı ekranlarda arkadaşlar. Sonra da küçük bir sinematik çıkacak. Sonra da exit yazan yerden bir sonraki bölüme geçeceğiz. Küçük bir sinematik çıkacak arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci odada da amacımız deliklere baka baka bir tane hayalet yaratık var böyle. Onu bulmak sürekli. İşte her seferinde hayalet başka bir delikte. Onu buluyoruz buluyoruz, her seferinde öldüreceğiz. Buldukça öldüreceğiz, buldukça öldüreceğiz. İşte bir süre sonra bir sinematik çıkacak. Yani bu yaşanana kadar öldürmemiz gerekiyor. Saat yönünde giderseniz veya tersi yönünde kolay arayabilirsiniz. Sonra sinematik çıkacak. Bir tane de exit yeri var orada. O exit yerine gidebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki bölüm. Şimdi arkadaşlar bu odada bir sürü kapı var. Yani bu kapılara girmeyi denerseniz bir şey ifade etmez yani. Hepsi sahte diye düşünebilirsiniz. Bir sürü yaratık var. Yaratıklardan da hepsi sahte, sadece biri gerçek. İşte her seferinde gerçek olanı öldürmemiz lazım. Her öldürdüğümüzde bir tane kapı eksilecek. Ta ki bir kapı kalana kadar. İşte bunu yapabilmek için de yani bir tanesine vurdunuz ya yaratıkların. Sıfır mı vurdunuz? Hemen diğerine vurun. Hemen diğerine vurun. Zaten gerçek olanı öldürürseniz hep söylüyor. Tekrar resetleniyor. Bir kapı eksilip tekrar yaratıklar çıkıyor. İşte bir tane kapı kalana kadar hepsini öldürmeniz lazım. Ekranda ben size gösteriyorum bir yandan da zaten.
Dediğim gibi hasar vuramadığınız an diğerine geçin. Hasar vuramadığınız an diğerine geçin. Bu şekilde yapın. Hasar vurabildiğinizi öldürün. Sonra hem bir tane kapı kalmış olacak hem de bir tane sinematik çıkmış olacak. Sinematik bittikten sonra o kapıdan girebilirsiniz arkadaşlar. Küçük bir sinematiğin ardından bu yeni kata geçmiş olacağız. Bu yeni katta da bir sürü Hopeless Creature diye bir şey var. Bunların hepsini defalarca kez öldürmemiz lazım. Ortalama 3 defa olması lazım diye biliyorum her seferinde. Hemen defalarca öldürmeniz lazım. Bir de şöyle bir kuralı var buranın. Burada food kullanırsanız yaratıklar da helleniyor. Burada hiçbir food vesaire tüketmemeniz lazım, yememeniz lazım arkadaşlar. Yoksa onların da canı doluyor. Bittikten sonra bir tane köprü çıkacak o riftin üzerinde. Köprüden geçip karşıdaki exit'ten bir sonraki kısma ilerleyeceğiz. Tolna çok garip bir yaratığa dönüşmüş. Bunun sinematiğini göreceğiz işte. Babası falan gelecek onu arayan. Sonra üç kafayı da ayrı ayrı öldürmemiz lazım. Kafaları öldürdükten sonra Tolna insan haline geri dönecek arkadaşlar. İnsan haliyle konuştuğumuz zaman diyalogların sonunda bizi yüzeye geri ışınlayacaklar. En sonunda yüzeyde tekrar Tolna ile konuşmamız lazım. Hemen zaten ışınlandığımız yerde olacak. Tolna ile konuştuğumuzda da görev tamamlanmış olacak. Bize ödüllerimizi verecek. Eğer videolarımı beğeniyorsunuz lütfen abone ol tuşuna basınız arkadaşlar.